Kıbrıscık'ta bir eksikliği gidermek için Kıbrıscık'a özgü eşyaları toparlamaya başladık. Giyiminden tarım aletlerine kadar her şeyi burada toparladık. Kısa sürede bu işi derneğimizle yürütüyoruz. Derneğimizi kullanımını üstlenecek. Biz de gereken desteği veriyoruz. Bayağı bir eşya topladık. Kıbrıscıklar bu konuda da duyarlı. Ellerindeki eski malzemeleri gönderiyorlar. Herkesin ismine bir köşe açılacak eşyalar üzerinde. Orada bir fotoğraf görüyorsunuz. Fotoğraf yetmişli yıllarda Kıbrıscıklı bir resim öğretmenimiz İsa Bey'in eseri. O bile e, tarihi bir özellik taşıyor bizim için. Burası eski bir sinema binasıydı. Daha sonraları lokal olarak kullanıldı. Şu anda da müzeye çevirme çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi birkaç malzeme eksiğimiz var. Onları da en kısa sürede getireceğiz. Ee, Bolu Belediyesi'nde bu konuda desteği var. Bir an önce yaklaşık bir, bir buçuk ay içinde faaliyete geçirmeyi planlıyoruz.